İstanbul'da korkutan deprem. Gelen son dakika haberine göre İstanbul'da deprem meydana geldi. Marmara Denizi'nde Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesi yakınlarında saat 16.38'de 4.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem İstanbul'dan şiddetli şekilde hissedildi. Sarsıntı 26 Eylül 2019'da da meydana gelen 5.8 büyüklüğündeki depremle aynı noktada gerçekleşti. AFAD'dan ilk açıklama geldi. AFAD depremin büyüklüğünü 4.2 olarak açıkladı. Kandilli Rasathanesi ise depremin büyüklüğünü 4.3 olarak belirledi. Buradan herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.